Elinor, Lucy'nin doğru sözlülüğüne ne kadar az güvenirse güvensin, düşünüp taşınınca bu konuda doğru söylediğinden kuşku duyamazdı. Öyle ya, kızın bu biçim bir yalan uyduracak kadar çılgınlık etmesine ortada hiçbir neden yoktu. Demek ki Lucy'nin ileri sürdüklerinin doğruluğundan Elinor artık şüphe edemezdi. Buna cesareti de yoktu. Çünkü dört bir yönde bütün durum ve olaylar Lucy'yi destekliyordu. Tek yalanlayan Elinor'un gönlüydü. Onların Bay Pratt'ın evinde tanışmış olmaları akla yakın geliyor ve diğer ileri sürülenler için karşı çıkılmaz ve ürkütücü bir temel yaratıyordu. Edward'ın Plymouth yöresine yaptığı ziyaret, dönüşteki tasalı hali, geleceğine güvenle bakamayışı, Elinor'a karşı olan kararsız tutumu, Steele kız kardeşlerin Norland ve Norland'dakiler hakkında Elinor'u çok zaman şaşırtmış olan bilgileri, Edward'ın resmiyle mektubu ve yüzüğü bir araya gelince öyle bir kanıtlar birikimi oluşturuyordu ki, Edward'ın günahını almak korkusunu ortadan kaldırıyor ve onun kendisini aldatmış olduğunu hiçbir hoşgörünün gizleyemeyeceği biçimde göz önüne seriyordu. Bu davranışa karşı duyduğu kırgınlık ve oyuncak edilmiş olmanın öfkesiyle genç kız bir süre yalnızca kendini düşündü, kendisine üzüldü. Ne var ki çok geçmeden içinde başka düşünceler, başka tasalar da kıpırdandı. Edward onu bile bile mi aldatmıştı? Gerçekte onu sevmeyip rol mü yapmıştı? Lucy'ye olan bağlılığı yürekten gelen bir bağlılık mıydı? Hayır. Başlangıçta ne olursa olsun Elinor bu bağın şimdi bir sevgi bağı olduğuna inanmıyordu. Edward'ın gönlü onda, Elinor'daydı. Elinor bu konuda aldanamazdı. Norland'da Edward'ın onu sevdiğini, annesi, kız kardeşleri, yengesi Fanny, herkes fark etmişti. Elinor'un kendi kendine kapıldığı bir hayal değildi bu. Sevildiğine inanmak insanı nasıl da yumuşatıyordu. İnsanın aklını çelerek birçok kusuru bağışlatıyordu. Edward daha ilk baştan Elinor'a karşı duyması gerektiğinden ileri şeyler duymaya başlar başlamaz Norland'dan ayrılmalıydı. Kalmakla suç işlemişti. Büyük bir suç. Bu yönden savunulamazdı. Bir yandan Elinor'u incitmişse bile kendini kat kat daha çok incitmişti. Elinor'un durumu acınacak gibiyse Edward'ın durumu umutsuzdu. Hesapsız davranışı yüzünden Elinor'u bir süre mutsuz kılmış ama kendi kendini ömür boyu mutsuz olmaya mahkum etmişti. Elinor zamanla gönül rahatına kavuşabilecekti. Gel gelelim Edward. Edward gelecekten ne umabilirdi ki?
Lucy Steele'le mutluluk bulabilir miydi? Elinor'u sevmemiş bile olsa o dürüstlüğü, inceliği, o kültürüyle Lucy gibi bir yaşam eşine razı olabilir miydi? Bilgisiz, ikiyüzlü, bencil bir kadın. on dokuz yaşının aşkıyla elbet gözleri kararmış ve Lucy'nin güzelliğiyle uysallığından başka bir şey görmemişti. Gel gelelim bunu izleyen dört yıl, iyi kullanılırsa insanın aklını ve anlayışını geliştiren o çok verimli yıllar, Edward'ın gözlerini açarak Lucy'nin bilgisizliğini ve basitliğini görmesini sağlamış olsa gerekti. Beri yandan Lucy de aynı dört yılı basit bir çevrede, basit uğraşlarla tükettiğinden bir zamanlar güzelliğine sevimli bir hava katan masumluğunu da yitirmiş olmalıydı. Edward'ın Elinor'la evlenmek isteğinin sanıldığı sıralarda annesinin bu işe şiddetle karşı geleceği biliniyordu. Bayan Ferrars oğlunun hele Lucy ile evlenmesine kim bilir nasıl karşı çıkardı. Öyle ya, Lucy aile ve belki para yönünden Elinor'dan çok aşağı durumdaydı. Edward, Lucy'den zaten soğumuş olduğundan ailesinin olumsuz tutumunu kendine dert etmeyebilirdi. Beri yandan insanın ailesinin olumsuz tutumunu bir ferahlama ve kurtuluş yolu olarak görmesi ne acıklı bir şeydi. Bu tasalı düşünceler peş peşe kafasına üşüştükçe Elinor kendinden çok Edward'a ağlar oldu. Şu uğradığı mutsuzluğu hak edecek bir şey yapmadığını bilmek ona güç veriyor, Edward'ın da onun gözünden düşecek bir şey yapmamış olduğunu düşünerek avunuyordu. Şimdi yediği ağır darbenin ilk sersemliği arasında bile kendisine yeter derecede hakim olabileceğine ve annesiyle kız kardeşlerinin herhangi bir şeyden kuşkulanmalarını önleyebileceğine inanıyordu. Kendinden umduklarını öyle güzel yerine getirdi ki, en büyük umutlarının yıkılmasından yalnızca iki saat sonra sofraya indiği zaman onunla Marianne'i görenler, onun sevdiği adamdan ölünceye dek ayrılmasına neden olan bir duruma gizlice yas tuttuğuna, Marianne'in ise sevgisine inandığı ve her an arabasının kapı önünde durmasını umduğu bir adamla ilgili hülyalar kurduğuna dünyada inanmazlardı. Kendisine sır olarak söylenen şeyi annesiyle Marianne'den gizlemek, durmadan tetikte bulunmasını gerektirmekle birlikte Elinor'a zor gelmiyordu. Tersine bu, onun gözünde bir rahatlıktı. Çünkü onları can evinden vuracak bir kötü haber vermek zorunluluğundan ve onların Edward'ı suçlamalarını dinlemekten kurtulmuş oluyordu. Bayan Dashwood'la Marianne onu çok sevdiklerinden Edward'ı yerin dibine batıracaklardı ve Elinor şu sırada bunu çekebileceğini hiç sanmıyordu.
Onların öğütleriyle konuşmalarının kendisine hiç yardımı dokunmayacağını da biliyordu. Tersine, üzüntü ve acımalarıyla onun derdini depreştireceklerdi. İradesini pekleştirmek yönünden de bir yararları olmayacaktı. Elinor tek başına daha güçlüydü. Sağduyusu ona öyle iyi destek oluyordu, iradesi öyle sarsılmazdı ki yarası kadar son derece taze ve sızılı olmakla birlikte hemen hemen her zamanki kadar neşeli görünmeyi başardı. Lucy ile bu konuda yaptığı konuşma yüzünden çok acı çekmişti. Gene de çok geçmeden bu konuyu tazelemek için ciddi bir isteğe kapıldı. Bunun nedenleri birkaç taneydi. Edward ile Lucy'nin arasındaki ilişkinin ayrıntılarını iyice öğrenmek, Lucy'nin Edward'a karşı neler duyduğunu, aşkının içtenlik derecesini tam olarak anlamak istiyordu. Bu konuyu tazelemeye hazır oluşu ve serin kanlılığıyla Lucy'ye konunun kendisini yalnızca bir dost olarak ilgilendirdiğini göstermeye özellikle can atıyordu. Çünkü sabahleyin elinde olmayarak heyecanlandığından Lucy'nin kuşkusunu çekmiş olmaktan korkuyordu. Lucy'nin kendisine karşı kıskançlık beslemesi akla yakındı. Edward'ın ondan büyük övgüyle söz etmiş olduğu, Lucy'nin onu tanır tanımaz böyle önemli bir sırrı açmış olmasından da anlaşılıyordu. Sir John'un şakaları bile kendilerince ağırlıklarını göstermişlerdi. Zaten Elinor'un Edward'ın gerçekte kendini sevdiğine inandığı sürece Lucy'nin kıskançlık duymasını akla yakın gösterecek başkaca neden aramanın gereği yoktu. Edward'ın aşkına olan inancı, güveni, Lucy'nin kıskançlığının kanıtı demekti. Bu sırrın Elinor'a açılmasındaki amaç, ona Edward'ın üzerindeki Lucy'nin daha büyük hakkı olduğunu anlatmak ve bundan böyle Edward'dan uzaklaşmasını sağlamak dışında ne olabilirdi? Elinor, rakibinin amacını buraya kadar anlamakta güçlük çekmiyordu. Lucy'ye karşı kendi dürüstlük ve şeref anlayışına göre davranıp, Edward'ın aşkını içine gömmeye ve onunla elinden geldiğince az görüşmeye kesinlikle kararlıydı. Ama Lucy'ye karşı kalbi yaralı değilmiş gibi görünmek, avuntusundan kendini yoksun bırakmak da istemiyordu. Bu konuda bundan böyle dinleyecekleri onu ilk işittiklerinden daha çok üzemeyeceğine göre, bundan sonraki konuşma sırasında soğukkanlılığını elden bırakmayacağına güveniyordu. Ne var ki bu konuda konuşmak fırsatlarından yararlanmaya Lucy de onun kadar hazır olmakla birlikte bu fırsatı hemen bulmak kolay olmadı. Hava baş başa yürüyüşe çıkacak kadar güzel değildi. Gerçi en seyrek gün aşırı çoğunlukla Barton Park konağında görüşüyorlardı. Ama bir köşeye çekilip konuşmalarına imkan yoktu. Ne Sir John ne de Lady Middleton konuklarının yalnızca çene çalmak isteyebileceklerini hiç akıllarına getirmedikleri için mutlaka bir arada yiyip içip gülmek ve kağıt ya da başka oyunlar oynamak amacıyla toplanıyorlardı.
Elinor, Lucy ile baş başa kalmak fırsatını bulamadan bu tür bir iki toplantı gelip geçmişti. Derken bir sabah Sir John, Barton Cottage'a gelerek Dashwood'lardan o gün öğle yemeğini Lady Middleton'la yemelerini insanlık adına rica etti. Kendisini Exeter'deki kulübüne gitmek zorunda olduğundan onlar da gitmezlerse karısı yapayalnız kalacak, annesiyle Miss Steele'lerden başka konuşacak kimse bulamayacakmış. Sir John'un şamata seferberliğinden uzak, Lady Middleton'ın kibar ve durgun yönetiminde yapılacak olan böyle bir toplantıda kendi aradığı fırsatı daha kolaylıkla bulabileceğini düşünen Elinor, çağrıyı hemen kabul etti. Margaret de annesi izin verirse gitmek istiyordu. Marianne'e gelince o komşu toplantılarına hiçbir zaman katılmak istemezdi ya, onun herhangi bir eğlenceden yoksun kalmasını istemeyen annesinin zoruyla sonunda razı oldu. Böylece üçü de gittiler ve Lady Middleton'ı kendisini bekleyen korkunç yalnızlıktan kurtardılar. Toplantı tıpkı Elinor'un umduğu gibi durgun geçti. Tek bir değişik düşünce belirten, tek bir parlak laf eden çıkmadı. Sofra başındaki ve salondaki konuşmalardan daha az ilgi çekici bir şey düşünülemezdi. Salona çocuklar da gelmişti. Elinor, onlar orada kaldığı sürece Lucy'yi bir köşeye çekemeyeceğini çok iyi bildiğinden buna yeltenmedi bile. Çocuklar ancak çaydan sonra salondan çıktılar. Bu kez iskambil masası kuruldu ve Elinor bu konakta konuşmaya vakit bulabileceğini umduğu için kendi aklına şaşmaya başladı. Hepsi de oyun masasına oturmak üzere yerlerinden kalktılar. Lady Middleton Lucy'ye, "Zavallı Anna Maria'cığımın sepetini bu akşam bitiremeyeceğimize sevindim," dedi. "Mum ışığında örgü yapmak gözlerinizi yoruyordur sanırım. Yarın artık bir yolunu bulur, sevgili yavrucuğun gönlünü alırız da umarım bu hayal kırıklığından ötürü pek üzülmez." Bu ufak taş Lucy'ye yetti. Genç kız hemen toparlanarak, "Aman Lady Middleton'cığım, çok yanlışınız var," dedi. "Belki siz benim oyuna katılmamı istersiniz diye bekliyorum ben. Yoksa çoktan örgünün başına geçmiş olacaktım. Dünyaları verseler küçük meleğimi hayal kırıklığına uğratamam. Hatta eğer şimdi oyun masasında beni isteseniz bile sepeti akşam yemeğinden sonra bitirmeye niyetim var." "Ne kadar iyisiniz. Gözlerinizin yorulmayacağını umarım. Çıngırağı çalar mısınız? Size daha mum getirsinler. Sepet yarına yetişmezse zavallı küçüğümün pek içinde kalacak biliyorum. Gerçi yetişmeyeceğini söyledim ama o gene de ne olsa da umuyor." Lucy hemen iş masasını kendine doğru çekti ve öyle bir heves ve neşeyle çalışmaya başladı ki dünyada şımarık bir çocuk için tel örgüsü bir sepet yapmaktan daha büyük bir zevki yokmuş sanırdınız.
Lady Middleton öbürlerine kazino oynamayı önerdi. Buna Marianne'den başka karşı çıkan olmadı. Marianne gene her zamanki gibi genel etiket kurallarını hiçe sayarak "Lady Hazretleri beni bağışlamak iyiliğinde bulunsunlar" dedi. "Kağıt oyunundan tiksindiğimi biliyorsunuz. Ben biraz piyano çalacağım. Akort edildiğinden beri elimi süremedim." Ve başkaca izin isteyip özür dilemeden dönüp piyanoya doğru yürüdü. Lady Hazretlerinin yüzündeki ifade, "Tanrı'ya bin şükür ki ben ömrümde bu denli kaba bir konuşma yapmadım" der gibiydi. Elinor, kız kardeşinin kusurunu örtmek çabasıyla, "Biliyorsunuz hanımefendi, Marianne piyanodan uzun zaman ayrı kalamaz" dedi. "Buna şaşmıyorum çünkü ben sizinki kadar güzel sesli bir piyano daha görmedim." Geriye kalan beş kişi kartlarını çekmek üzereydiler. Elinor, "Oyundan ben de çekilirsem belki Miss Lucy'ye bir yardımım dokunabilir" dedi. "Sepetin daha yapılacak o kadar çok işi var ki tek başına çalışırsa dünyada bu akşam bitmez sanırım. Eğer Miss Lucy işin bir ucundan tutmama izin verirse pek sevinirim." Lucy sevinçle, "Aa ne iyi olur, sağ olun" dedi. "Gerçekten de sepetin epey işi kalmış. Bu kadar olduğunu sanmıyordum. Sevgili Anna Maria'cığımızı hayal kırıklığına uğratmak da korkunç bir şey olur değil mi?" Anne Steele de hem de ne korkunç diye ünledi. "Küçücük meleğim benim, öyle seviyorum ki onu." Lady Middleton Elinor'a, "Çok iyisiniz" dedi. "Madem bu işi seviyorsunuz artık bizim oyunumuza birkaç el sonra katılırsınız. Yoksa şimdi oynayıp da sonra mı çalışmak istersiniz?" Elinor ilk öneriyi sevinçle karşıladı ve Marianne'in hiçbir zaman gururuna sığdıramadığı ufak bir politika oyunuyla hem kendi amacına ulaşıp hem de Lady Middleton'ı hoşnut bırakmayı başardı. Lucy ona hemen masa başında yer açtı ve iki güzel rakibe böylece yan yana oturarak büyük bir uyum içinde aynı işi yapmaya koyuldular. Ancak müzikle düşüncelerine iyice kapılarak odada kendinden başka insanlar bulunduğunu unutmuş olan Marianne'in çaldığı piyano yanı başlarındaydı. Elinor şimdi piyano sesine sığınarak oyun masasından duyulma tehlikesi olmaksızın meraklı konuyu açabileceğini düşünüyordu. Duyulmamaya dikkat etmekle birlikte berrak çıkan bir sesle söze başladı. "Miss Lucy, geçen günkü konuyu yeniden açmak ve daha yakından öğrenmek istemeseydim, bana gösterdiğiniz güvene sanırım layık olmazdım. Bu yüzden gene bu konuya değindiğim için sizden özür dilemeyeceğim." Lucy hoşnutlukla, "Resmiliğe bakmadığınız için teşekkür ederim," dedi. "Ben de o pazartesi günü size söylediğim şeylerle sizi kızdırdım diye korkuyordum." "Beni kızdırmak mı? İnanın bana, baştan aşağı yanılıyorsunuz," diye Elinor tam bir içtenlikle konuştu.
Bu sırrınızı bana açmanız benim için bir onur ve kompliman değil de nedir? Lucy, o ufak, keskin gözleri gizli bir anlamla parlayarak, gene de üzerinizde öyle soğuk, hoşnutsuz bir hava vardı ki beni eni konu tedirgin etti diye karşılık verdi. Kızmışsınız gibi geldi. Yüzsüzlük yapıp kendi derdimle başınızı ağrıttım diye. O gün bugündür kendi kendimi yiyorum. Neyse meğer değilmiş de bana öyle gelmiş, çok sevindim. Zaten her dakika kafamı dolduran bir konuyu size açarak içimi boşaltmanın beni nasıl ferahlattığını bilseniz başka hiçbir şeyin kusuruna bakmazdınız. Gerçekten öyle. Durumunuzu bana açmanın size büyük ferahlık verdiğini anlayabiliyorum. İnanın bana. Bu yüzden hiç pişmanlık duymayacaksınız. Oldukça ters bir durumdasınız. Bana öyle geliyor ki çevreniz güçlüklerle sarılı. Buna dayanabilmek için birbirinizi çok sevmek zorundasınız. Edward'ın mali yönden tamamıyla annesinin eline baktığını sanıyorum. Kendi geliri topu topu iki bin altın. Gerçi ben daha karlı bir evlilik yapma şansından seve seve vazgeçerim ya, bu kadarcık parayla evlenmek de delilik sayılır. Ben kendim az parayla geçinmeye oldum olası alışığım. Onun hatırına her sıkıntıya katlanırım. Gel gelelim, onu öyle çok seviyorum ki bencillik yapamıyorum. Annesinin istediği bir evlilik yaparsa elde edebileceği kazançtan onu yoksun bırakmak istemiyorum. Beklemek zorundayız. Belki de yıllarca. Karşımdaki başka bir erkek olsa bu düşünce beni korkuturdu. Ne var ki Edward'ın vefasına ve sevgisine ölünceye dek güvenebileceğimi biliyorum. Bu inanç sizin için her şey demek olmalı. Size aynı şekilde güvenmenin de Edward'a destek olduğunu sanıyorum. Böyle dört yıllık gizli bir sözlülük döneminde birçok kimsenin aşkı söner gider. Sizinki de böyle olmuş olaydı gerçekten acınacak bir duruma düşerdiniz. Lucy başını kaldırıp baktı. Gel gelelim Elinor'un yüzünde öyle candan bir ifade vardı ki sözlerinin kasıtlı olduğuna kimse inanamazdı. Lucy, birbirimize söz verdiğimizden beri geçirdiğimiz uzun, upuzun ayrılıklar Edward'ın bana olan aşkını ateşle denedi diye karşılık verdi. Edward'ın aşkı öyle dayanıklı çıktı ki bundan böyle herhangi bir kuşku duymam bağışlanamaz. İşin ilk, ilk başından beri bana bu konuda bir an bile kaygı çektirmedi diyebilirim. Bu iddia karşısında Elinor gülsün mü ağlasın mı bilemedi. Ben yaratılıştan biraz kıskancımdır. Edward'la aramızdaki düzey farkı, onun bana oranla daha çok gezip dolaşarak yeni insanlar tanıyabilmesi, sürekli ayrılığımız falan derken ben her saat diken üstünde gibiydim. Bu yüzden eğer bana karşı tutumunda en küçük bir başkalık, üzerinde nedenini anlayamadığım bir değişiklik olsaydı, herhangi bir hanımdan özellikle çok söz etseydi ya da bize geldiğinde eskisi kadar mutlu görünmeseydi, ben işin üç yüzünü şıp diye sezerdim.
Genel olarak keskin görüşlü ve anlayışlıydım demek istemiyorum ama böyle bir durumda aldanamayacağıma inanıyorum. Elinor, bütün bunlar iyi hoş ya, bizimle ne ilişiği var diye sordu. Kısa bir sessizlikten sonra, peki planınız nedir diye ekledi. Yoksa Bayan Ferrars'ın ölümünü beklemenin dışında bir plan kurmuş değil misiniz? Eğer böyleyse çok acıklı, çok korkunç bir çaresizlik sayılır. Edward gerçeği ortaya koyarak annesini bir süre için kızdırmayı göze alacağına, böyle bir çaresizliğe boyun eğmeye, size yıllar yılı kararsızlık içinde beklemenin sıkıntısını çektirmeye mi kararlı? Bu kızgınlığın yalnızca bir süre için olacağına güvenebilsek? Ne var ki Bayan Ferrars iyice dik kafalı, burnu büyük bir insan. Durumu öğrenince kapıldığı ilk öfke nöbetinde her şeyi küçük oğlu Robert'in üstüne yapması akla yakın geliyor. Bunu düşününce ben de acele işe kalkışmaktan Edward'ın hatırı için cayıyorum. Kendi hatırınız için de cayıyor olsanız gerek. Öyle ya, ne kadar kendiniz düşünmeseniz de eninde sonunda siz de insansınız. Lucy gene Elinor'a baktıysa da bir şey demedi. Elinor, Bay Robert Ferrars'ı tanıyor musunuz diye sordu. Hayır, onu hiç görmedim. Yalnız ağabeyine hiç benzemediğini sanıyorum. Boş kafalı züppenin biri olsa gerek. Marianne'in piyanosunun birden susmasıyla konuşulanların son bölümünü duyan Anne Steele, "Züppenin biri mi?" diye sordu. Ha, flörtlerinden konuşuyor olmalılar. Lucy, "Hayır ablacığım, aldanıyorsun" dedi. "Bizim flörtlerimiz züppe olamaz ki." Bayan Jennings, "Miss Elinor'unki hiç züppe olmadığına ben garanti verebilirim" diye kahkaha attı. "Dünyanın en alçak gönüllü, en terbiyeli gençlerinden biridir o. Lucy'ye gelince, o öyle saman altından su yürütür ki kimlerden hoşlandığını taş çatlasa öğrenemeyiz." Anne Steele çevresine anlamlı bakışlar fırlatarak "Hiç korkmayın" diye güldü. "Lucy'nin flörtü de Miss Elinor'unki kadar alçak gönüllü ve terbiyelidir sanıyorum." Elinor kıpkırmızı kesilmekten kendini alamadı. Lucy dudağını dişleyerek ablasına öfkeyle baktı. İki rakibe bir süre sessiz durdular. Sonra tam o sırada Marianne'in onları duyulmaktan korumak istercesine şahane bir konçerto çalmasına karşın sesini alçaltarak Lucy bu suskunluğu sona erdirdi. Durumu bir çözüme bağlamak konusunda son zamanlarda aklıma bir şey geldi. Bunu size açıkça söyleyeceğim. Daha doğrusu size açılmak zorundayım. Çünkü planda siz de rol oynuyorsunuz. Edward'ı papazlığı bütün mesleklerden üstün tuttuğunu öğrenecek kadar tanıdığınızı sanıyorum. İşte benim planım da şu. İlk fırsatta papazlık ruhsatı alsın. Sonra da sizin yardımınızla ağabeyiniz ona Norland papazlığını versin. Bu görevin iyi bir maaşı varmış. Şimdiki papazın da pek uzun yaşamayacağı sanılıyormuş.
Edward'a ve bana karşı olan dostluğunuzun hatırı için bize bu iyiliği yapacağınıza inanıyorum. Papaz maaşı bizim evlenmemize yeter. Gerisi için de zamana ve şansa sığınırız artık. Elinor, Bay Ferrars'a karşı beslediğim dostluk ve sevgiyi kanıtlamaya her zaman seve seve razıyım, dedi. Yalnız böyle bir işle benim ilgilenmemin tümüyle gereksiz olduğunu görmüyor musunuz? Kendisi ağabeyimin karısının erkek kardeşi olduğuna göre ağabeyime başkaca sağlık vermek istemez ki. Yalnız Bayan Dashwood erkek kardeşinin papaz olmasına razı gelmiyor. O zaman benim araya girmem de pek para etmez sanırım. Gene dakikalarca sustular. Sonunda Lucy derin derin göğüs geçirerek, "Galiba en akıllıca iş aradaki bağı koparıp her şeye son vermek," diye mırıldandı. Dört bir yanımız güçlüklerle sarılı. Ayrılmak gerçi bizi bir süre için çok üzer. Gene de sonunda belki daha hayırlı olur. Kuzum Miss Elinor, bu konuda bana bir akıl versenize. Elinor, içindeki heyecanı gizleyen bir gülümseyişle, "Veremem," dedi. "Böyle bir konuda kimseye akıl vermem. Zaten siz de biliyorsunuz ki benim verdiğim akıl sizin isteklerinize uygun değilse bir kulağınızdan girer, öbür kulağınızdan çıkar." Lucy büyük bir ciddilikle, "Aa, beni hiç tanımamışsınız," diye karşılık verdi. "Dünyada hiç kimsenin fikirlerine sizinki kadar saygı duymam. Şimdi siz tutsanız da, bana deseniz de Edward Ferrars'a verdiğin sözü geri almanı candan öğütlerim. İkiniz için de böylesi daha hayırlı olur. Hemen dediğinizi yaparım. Candan inanıyorum buna." Elinor bu ikiyüzlülük karşısında Edward adına utandı. "Bu konuda bir düşüncem olsa bile sizin bu iltifatınız üzerine korkarak hemen susardım," dedi. "Bana aşırı bir paye vermek olurdu bu. Böylece yürekten bağlı iki kişiyi ayırmak bir yabancıya düşmez." Lucy biraz kızmıştı. Yabancı sözcüğünün üstünde özellikle durarak, "Zaten yabancı olduğunuz için düşüncelerinize değer veririm ya," dedi. "Duygularınızla taraf tuttuğunuzu sansaydım sizden fikir sormak aklıma bile gelmezdi." Birbirlerini gereksiz yere açık konuşmaya kışkırtacaklarından korkan Elinor bu sözleri yanıtsız bırakmayı daha uygun buldu. Hatta bu konuya bir daha hiç değinmemeyi aklından geçirdi. Bu yüzden gene aralarına uzun süren bir sessizlik indi ve bu sessizliği sona erdiren gene Lucy oldu. Her zamanki güler yüzlülüğüyle, "Bu kış Londra'ya gelecek misiniz Miss Elinor?" diye sordu. "Hayır." Bunu duyan Lucy gözleri parlayarak, "Vah vah, işte buna pek üzüldüm," dedi. "Şehirde sizlerle görüşmek ne tatlı olurdu. Ben gene de sizin gideceğinizi sanıyorum. Öyle ya, ağabeyiniz de yengeniz sizi çağırmazlar mı?" "Çağırsalar da yazık ki ben gidemem."
Ne kötü. Ben de sizleri orada göreceğimi pek umuyordum. Ablamla ben Ocak ayının son yarısında bir akrabamızın yanına gidiyoruz. Yıllardır çağırır dururlar bizi. Gerçekte ben yalnızca Edward'la görüşebilmek uğruna gidiyorum ya. O da Şubat'ta kentte inecek. Yoksa Londra beni hiç sarmaz. Şu sırada neşem yok ki kentin sefasını süreyim. Çok geçmeden Elinor birinci elin bitmesi üzerine oyun masasına çağrıldı ve iki kızın arasındaki gizli konuşma böylelikle sona erdi. Bu ikisinin de isteğiyle olmuştu. Çünkü konuşma sırasında onların birbirlerinden daha az nefret etmelerini sağlayacak hiçbir şey geçmemişti. Elinor oyun masasının başına otururken yalnızca Edward'ın sözlü olduğu kızı sevmediğine inanmakla kalmıyor, onunla evlenirse hiçbir zaman mutlu olamayacağına da kalıbını basabiliyordu. Öyle ya, bir genç kızın Lucy gibi Edward'ın sözlülük durumundan pişman olduğunu bile bile bu bağı kopartıp atmaması yalnızca çıkarcılığından ileri gelebilirdi. Elinor o akşamdan sonra konuya bir daha hiç değinmedi. Lucy ise konuyu açmak için hiçbir fırsatı kaçırmıyor, hele Edward'dan mektup aldığında mutluluğunu Elinor'a bildirmeyi boynuna özellikle borç biliyordu. Elinor, onun bu konuşmalarına serin kanlılıkla ve ihtiyatla karşılık veriyor ve konuyu terbiye sınırı içinde elinden geldiğince çarçabuk kapatıyordu. Çünkü bu tür konuşmaları kendi yönünden tehlikeli buluyor, Lucy için de hak etmediği bir lüks sayıyordu. Steele kız kardeşler Barton Park konağında ilk çağrıldıkları zaman sözü geçen süreden çok daha uzun kaldılar. Kendilerini iyice sevdirmişlerdi. Ev sahipleri onlardan ayrılamıyordu. Hele Sir John gitmelerinin lafını bile ettirmiyordu. Onlar da Exeter'de kendilerini sayısız ve önemli işler beklediğini, başka dostlarına verdikleri sözlerden de dönemeyeceklerini her hafta döne döne belirtmelerine karşın konakta iki aya yakın kaldılar ve olağanüstü önemi yüzünden sayısız balo ve şölenlerle kutlanması gereken büyük bayramın şenliklerine katıldılar.